Son zamanlarda bu video viral oldu. Bir Ukrayna helikopteri bir Rus İHA'sını minigun ile düşürüyor. Ne diyorsunuz? Etkileyici, evet, ama savaşın acı gerçekliğini gösteriyor. Gerçek şu ki üç yıl boyunca Ukrayna doğaçlama yapmak zorunda kaldı. Helikopterlere makineli tüfekler yerleştirdiler, ticari dronlara el bombaları taktılar, bulabildikleri her şeyi silaha dönüştürdüler. Ama dünya bu doğaçlamayı izlerken bir şey oldu. Şimdi Ukrayna artık doğaçlama yapmıyor, savaşı devrimleştirdi. Bu bir silah değil, gökyüzünde görünmez bir bariyer ve yapay zeka tarafından kontrol ediliyor, içinden geçmeye çalışan her şeyi yok ediyor. En iyisi Rusya'nın buna yanıtı yok. Fakat önce nasıl çalıştığını açıklamadan ne olduğunu anlamalısın. Çünkü Rusya Şubat iki bin yirmi ikide işgal ettiğinde Putin'in generalleri yetmiş iki saat hesaplamıştı. Kiev'e ulaşmak için Ukrayna, seksenlerden kalma Sovyet ekipmanlarıyla savaşıyor, zor çalışan hava savunmalarıyla ve neredeyse olmayan bir savunma sanayisiyle hareket ediyordu. Yalnızca yedi şirket drone üretiyordu. Sadece yedi. Ve bugün bu sayı iki yüzü geçti ve artık teknoloji ithal etmiyorlar. Kendileri geliştiriyorlar, gerçek çatışma ortamında test ediyorlar, milyonlarca birim üretiyorlar, şehirlerin üzerine bombalar yağarken. Bunu kimse öngöremedi. Ne NATO, ne Putin, ne de Ukrayna'nın kendisi ve onların yarattığı şey her şeyi değiştirdi. Uzmanlar buna demir duvar diyor ama bu ne fiziksel bir duvar ne de devasa bir radar tesisi. Bu, karşı tarafta olanlar için çok daha sofistike ve çok daha korkutucu bir şey. Her biri basketbol topu büyüklüğünde onlarca küçük drone'un gökyüzünde görünmez bir mayın tarlası gibi farklı irtifalarda havada asılı kaldığını hayal edin. Rus füzeleri veya dronları Ukrayna hava sahasına yaklaştığında bu önleyiciler bir komuta merkezinden emir beklemiyor. Yapay zeka sistemi tehdidi tespit eder, ardından ideal önleme yolunu hesaplar ve ardından hedefin yok edilmesini sağlamak için gereken tam sayıda drone'u fırlatır. Ve işte dahiyane detay, bir sığınakta bir yerde oturan tek bir operatör aynı anda yüz taneye kadar bu drone'u kontrol edebilir. Yani her bir drone'u tek tek kullanmasına gerek yok. Bu bir orkestra şefinin orkestrayı yönetmesi gibidir. Yapay zeka karmaşık hesaplamaları yapıyor ve insan dağılım düzenleriyle öncelikli hedefler konusunda stratejik kararlar alıyor. Kuşların nasıl sürü halinde uçtuğunu hiç fark ettin mi?
Birbirleriyle çarpışmıyorlar mı? Bu dronlar kuşlarla aynı prensibi kullanıyor. Bunlar kolektif zeka algoritmaları. Her bir drone verileri yerel olarak paylaşıyor ve canlı bir organizma gibi hareket ediyor. Bir drone düşürülürse sürü kendi kendine yeniden organize olur ve boşluğu anında doldurur. Bu sıvı cıva gibi. Ona kalıcı bir delik açamazsınız. Ve dahası var. Drone patlamaz, tüm Rus füzesi boşa gider. Bu bir israf olurdu. Füzeyi yönlendiren o küçük kanatlar olan kontrol yüzeylerini cerrahi bir hassasiyetle vuruyor. Saatte iki bin kilometre hızla bir kanadını kaybetmek anında yok oluş demektir. Küçük bir patlama, büyük bir sonuç. Ama asıl oyunu değiştiren şey burada. Hava savunmaları her zaman temel bir sorunla karşı karşıya kaldı. Doygunluk. Şöyle düşünün, elinizde on tane Patriot füzesi var, Rusya ise yirmi ucuz drone gönderiyor. Siz savunma için kırk milyon dolar harcıyorsunuz, onlar saldırı için dört yüz bin dolar harcıyorlar. Ekonomik savaşı kaybediyorsunuz. Demir duvar bu denklemi tersine çeviriyor. Tek bir önleme yaklaşık üç bin dolara mal oluyor. Bunu bir Patriot füzesinin milyonlarıyla karşılaştırın. Patlamayan dronlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Onlar basitçe geri dönüyorlar, fırlatma rampalarına geri dönüp bir sonraki saldırı için tekrar dolduruluyorlar. Savunmanın maliyeti artık saldırının onda biri. Rusya bu matematiği kazanamaz ama... Rusya'nın elektronik harp yetenekleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce başka sistemleri yok edebilmişti ama bu durumda tamamen işe yaramaz. Sistem, Rusya küresel konumlandırma sistemi sinyallerini engellese bile çalışıyor ki bunu cephe hatlarında sürekli yapıyorlar. Her drone, operasyon alanının önceden yüklenmiş üç boyutlu bir haritasına sahip ve gezinmek için görsel tanıma kullanıyor. Ukrayna'yı yüzlerce kilometre boyunca dumanla kaplamadıkları sürece bu droneları kör edemezler. Fransa'daki saha testleri sırasında sistem askeri mühendislerin imkansız olduğunu düşündüğü bir şeyi başardı. Başarı oranı yüzde yüz. Her hedef yok edildi, hata yok, kısmi isabet yok, kaçan tehdit yok. Şimdi bunu düşünün. Askeri müteahhitler yeni sistemleri test ettiklerinde zaten çok heyecanlanıyorlar. yüzde yetmiş etkinlikle demir duvar yüzde yüze ulaştı. Bu dronlar geliştiricilerin uçan mayın tarlası dediği şeyi oluşturuyor. Kilometrelerce uzanabilen bir hava perdesi. Ukrayna şehirlerine yaklaşan Rus pilotlar bir ya da iki önleyiciyle değil, potansiyel olarak onlarcasıyla karşılaşıyor. Hepsi saldırılarını yapay zeka aracılığıyla koordine ediyor. Aşılmaz bir bariyer oluşturmak için.
Ukrayna bu sistemleri ilk olarak büyük şehirler ve kritik altyapı etrafında, enerji santralleri ve su tesislerinde konuşlandırıyor. Haftalar içinde, aylar değil, demir duvar Kiev, Harkiv ve Odessa'yı koruyacak. Daha sonra askeri üsleri, mühimmat depolarını ve nihayetinde Rus planör bombalarının Ukrayna siperlerinde yıkıma yol açtığı cephe hattı pozisyonlarını kapsayacak şekilde genişletecekler. Ama demir duvar hikayenin sadece yarısı. Ukrayna gökleri kapatırken bir de kılıç geliştirdi. Flamingo füzesi ve bu doğaçlama bir drone değil, Amerikan Tomahawk'ı kadar sofistike bir seyir füzesi. üç bin kilometre menzile sahip olan bu füze bin yüz kiloluk bir savaş başlığı taşıyabiliyor ve bu başlık şehirdeki tüm mahalleleri yerle bir edebilir. İki yıl boyunca Ruslar savaşı özel bir operasyon olarak gördüler. Evlerinden çok uzakta bir şey olarak. Flamingo buna son verdi. üç bin kilometre menziliyle Moskova'ya, Ural Dağları'na, Arktik'teki bombardıman üslerine ulaşabiliyor. Artık Rusya'da güvenli bir sığınak yok. Geçen ay Flamingo füzeleri Kırım'daki bir Federalnaya Sluzhba Bezopasnosti karakolunu vurdu ve tek bir saldırıda altı Rus hovercraft'ını yok etti. Tuapse limanında uzaydan görülebilen bir krater yaptılar. Bu füzeler Rus petrol rafinerilerini öyle bir etkinlikle yok ediyor ki yakıt üretimi yüzde yirmi düştü. Rusya'daki benzin istasyonlarında benzin fiyatları bir gecede yüzde on arttı. Bir flamingonun maliyeti beş yüz bin dolar. Yok ettiğiniz altı hovercraft yüz milyonlarca dolar değerindeydi ve yerine yenisi konulamıyor. Rafineriler, milyarlarca dolar zarar ve kaybedilen gelir. Bu, füzelerle yürütülen ekonomik savaş ve en etkileyici olanı Ukrayna'nın bu füzeleri tamamen kendi başına üretmesi ve Batı'nın nerelere saldırabilecekleri konusunda herhangi bir kısıtlama getirmemesi. Rusya'nın üç bin kilometre içindeki hedefleri vurmak için Washington veya Brüksel'den izin almalarına gerek yok. Amerika Tomahawk gönderip göndermemeyi tartışırken Ukrayna kendi tasarlayıp ürettiği füzelerle Rusya topraklarının derinliklerine saldırıyor ve bu kombinasyon Rus ekonomisini mahvediyor. Son zamanlarda Rusya'nın en büyük petrol şirketleri Lukoil ve Rosneft'in hisseleri yüzde yirmi düştü. Brezilya, Hindistan ve Çin ithalatlarını ciddi şekilde azalttı.
Bloomberg, yaklaşık bir milyar varil Rus petrolünün alıcı bulamayan tankerlerde sıkışıp kaldığını bildiriyor. bir milyar varil okyanusta yüzüyor. Çünkü kimse Rus petrolüne dokunmak istemiyor ama sadece durmuyorlar, eski gemilerde bulunuyorlar. Günde binlerce dolar ücret ödeniyor, bakım yapılmıyor çünkü denizdeler. Bu yanan para demek ve sigortasız. Batılı sigorta şirketleri bu gemileri kapsamıyor. Sigorta olmadan hiçbir alıcı çevresel bir felaket riskini almak istemiyor. Alıcı olmayınca petrol bekliyor. Satış olmayınca bakım yapılamıyor. Bu sarmal bir çöküş. Salı günü Rusya'nın Irak'taki en büyük uluslararası petrol sahası resmen tüm operasyonlarını durdurdu. Lukoil bunun mücbir sebepten kaynaklandığını belirtti. Bu sadece para kaybı değil, aynı zamanda prestij kaybı da. Rusya her zaman kendini güvenilir bir enerji ortağı olarak sattı ama şimdi faturalarını ödeyemeyen bir parya devlet olduklarını kanıtladılar. Gerçek şu ki, Rusya, silah alımı, asker maaşları ve ekonomik çöküşü önlemek için petrol gelirine muhtaç. Satamadıkları her varil, yapamayacakları bir tank, fırlatamayacakları bir füze, maaş ödeyemeyecekleri bir asker demek. Matematik acımasızdır. Bir fikir edin diye. Rusya'nın petrol varilinin doksan dolar değerinde olmasına ihtiyacı var. Böylece bütçeyi dengeleyebiliyorlar ama şu anda altmış beş dolardan işlem görüyor. Tabii ki bunu satabildiklerinde. Batı yaptırımları sadece Rus petrolünü kimin alabileceğini sınırlamakla kalmıyor, aynı zamanda Rusya'yı her varilde zarar ettiren fiyatlara satmaya zorluyor ve Ukrayna'nın Rus rafinerilerine yönelik sistematik kampanyası durumu daha da kötüleştiriyor. Rusya'nın rafine kapasitesinin yüzde yirmisi Ukrayna saldırılarıyla yok edildi. Hala çalışan rafinerilerse yaptırımlar nedeniyle parça temin edemedikleri için düşük kapasiteyle faaliyet gösteriyor. Dünyanın en büyük petrol üreticilerinden biri olan Rusya, artık yeterli üretim yapamadığı için rafine yakıt ithal ediyor. Ve Rusya'nın petrol endüstrisi yanarken Ukrayna'nın müttefikleri askeri desteği artırıyor. Almanya on bin adet kamikaze H X iki dronunun ilk partisini teslim etti. Bunlar sıradan dronlar değil, yapay zeka ile çalışan ve saatte iki yüz yirmi kilometre hızla uçan avcılar. Tamamen küresel konumlandırma sistemi ten bağımsız olarak çalışıyorlar. Geleneksel silahların sadece bir kısmı kadar maliyetliler, ancak düşman hatlarının yüz kilometre gerisine kadar yıkıcı hassas saldırılar gerçekleştirebiliyorlar.
Silahların bir kısmı. Silahların bir kısmı. İki yıl süren çatışmada Rusya sadece kırk kilometre ilerledi. dört yüz değil, dört bin değil, kırk. Her kilometre için tüm taburları kaybettiler. İki yılda kırk kilometre ilerlediler. Bunun günde ne kadar ettiğini biliyor musun? elli fit, on beş metre. Bunu yirmi saniyede yürüyebilirsin. Ve iki yıl sürdü. Her kilometrede binlerce adam kaybettiler. Modern savaşta yoğunlaşma ölümdür. Küçük bir bölgede yüz on bin adam. Askerlerin hedef açısından zengin ortam dediği şey bu. Her Ukrayna drone'u, her mühimmat, her misket bombası sonsuz hedefe sahip. Putin kendi mezbahasını yarattı. Ve Ruslar her şeyi Pokrovsk'ta toplarken yüz kilometre menzile sahip on bin Alman H X iki drone'u o yüz on bin askeri besleyen her şeyi yok edebilir. Mühimmat kamyonları, yakıt, komuta merkezleri, bütün o yoğunlaşma mükemmel bir tuzağa dönüşüyor. C I A'nın eski bir direktörü bununla ilgili çok şey anlatan bir şey söyledi. Putin'in artık kazanmak için savaşmadığını, çünkü kazanmanın imkansız olduğunu söyledi. Aslında Rusya ekonomik ve askeri olarak çökerken Putin siyasi olarak hayatta kalmak için savaşıyor. Zafer için yaşasın. Yaşasın. K G B'nin eski bir subayı olarak Putin rejim hayatta kaldığı sürece korkunç sonuçları kabul etmeye alışkındı. Soğuk Savaş sırasında K G B önemli bir varlığı korumak için tüm ajan ağlarını feda ederdi. Putin aynı mantığı uyguluyor. Kendisinin şahsen kontrolü elinde tutması koşuluyla Rusya'nın ekonomisini, ordusunu, hatta büyük bir güç olarak geleceğini bile feda edecek. Rakamlar bunu destekliyor. Bugüne kadar Ukrayna'nın tahminlerine göre Rusya bir milyon yüz binden fazla kayıp verdi ve Ukrayna'da çoğu ülkenin tüm cephaneliklerinde sahip olduğundan daha fazla tank kaybettiler.
Hava kuvvetleri ise hiç bahsetmeye gerek yok, hava üstünlüğü sağlayamıyor. üç yıl denemelerine rağmen Karadeniz filosu uzak limanlarda saklanıyor. Sebebi ne? Neredeyse hiç donanması olmayan Ukrayna gemilerini batırmaya devam ediyor. Putin devam ediyor çünkü durmak, gerçekle yüzleşmek demek. Rusya artık bir süper güç değil, nükleer silahlara sahip bölgesel bir güç ve bundan fazlası değil. Ekonomisi İtalya'dan daha küçük. Askeri teknolojisi ise Batı'nın onlarca yıl gerisinde. Güvenilir tek müttefikleri Kuzey Kore ve İran ve her geçen gün Ukrayna'nın Flamingo füzeleri yeni bir Rus hedefini yok ediyor. Rusya şimdi imkansız bir denklemle karşı karşıya. Petrol endüstrisi çökerken savaş finansmanı en çok ihtiyaç duydukları anda kesiliyor. Ordusu tükenmiş durumda, üç yıl süren ve telafi edemedikleri kayıplardan sonra ve şimdi Ukrayna'nın sahip olduğu savunma sistemi onların insansız hava aracı ve füze saldırılarını tamamen işe yaramaz hale getiriyor. Vladimir Putin tüm stratejisini Ukrayna'nın iradesini bombalamalar yoluyla kırmak üzerine kurdu. Ne var ki Demir Duvar bu stratejiyi bir gecede geçersiz kılma potansiyeline sahip. Hedefini vuramayan her Rus füzesi, Rusya'nın kaybetmeyi göze alamayacağı boşa harcanmış kaynaklardır. Gökyüzünden düşürülen her bir drone, askerlerin maaşına ya da ekipman alımına harcanması gereken paranın boşa gitmesidir. Ukrayna bu savaşa hayatta kalabilmek için bin dokuz yüz seksenlerden kalma Sovyet ekipmanlarıyla girdi. üç yıl sonra yapay zeka tarafından kontrol edilen savunma sistemleri konuşlandırıyorlar. Bu da orduyu müze gibi göstermesine neden oluyor. İnovasyon savaşını kazanmakla kalmayıp modern savaşı da kökten değiştiriyorlar. Rusya ise izlemekle yetiniyor. Ve en etkileyici olanı, Ukrayna bunu tek başına, yalnız başına, şehirlerine bombalar yağarken yaptı. Şimdi bana söyle, sence Ukrayna için en belirleyici silah hangisi? Gökyüzünü kapatan demir duvar mı, yoksa Rusya'nın kalbini vuran flamingo füzeleri mi? Ne düşündüğünü yorumlara yaz. Eğer bu içerik sana değer kattıysa arkadaşlarınla paylaş ve bu tür analizler için kanala abone ol. Bir sonraki sefere kadar görüşmek üzere.